Dın dın. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber videomda farklı inanışlar, farklı kökenler gören Japonya'dayız. Hazırsanız Japonya'ya başlayalım. Uçuşlar Japonya'ya. Biletler hazırlansın. İlk olarak arkadaşlar yüz ölçümünden başlayalım. 377.9 973 kilometre kare alanında yüz ölçümü Japonya'nın bulunuyor. Japonya, biz ne kadar Japonya desek de onlar daha farklı bir isim. Böyle gün batımı diyen Nihon adını kullanıyorlar. Saat dilimine bakalım. Bizden 6 saat geride geliyorlar arkadaşlar. Bir ise yol ulaşım çok hızlıdır arkadaşlar. Çok güzel bir taşıt bölümleri ayrı ayrı kullanılmaktadır. Hatta bir binanın içerisinden yol bile ayrılmış arkadaşlar. Tren çok kullanılıyor ülkelerinde. Hatta insanlar sırf sığmıyor diye görevliler insanları dip dibe içlerine sıkıştırıyorlar. Çok fazla ittiriyorlar sırf girsinler diye. Hatta ulaşım o kadar hızlı ki yani şu an ekranda bile gördüğünüz arkadaşlar, çok hızlı bir tren yapımı kullanılabilmektedir. Bu trenin çok hızlıdır. Hatta 68 gördüğünüzde 68 sayısı ile ilgili hız taban sayılarını, hatta zincirler birbirine değmeden hızlı hareket ediyor arkadaşlar. Bunlar birbirine değmiyorlar tekerlekleri sayesinde kullanılıyor. Tekerlekleri havaya kaldırılmış, daha hızlı bir şekilde teknolojik bir biçimde kullanılıyorlar. Hatta bir otobüse binmek istiyorsanız kapı soldan giriliyor ve önden de para birikimini kullanıyorsunuz arkadaşlar. Hatta bekleme sıralarında otobüs ters sıradan geliyor yani. Bekleme kabininde oturuyorsunuz, otobüs arkanızdan geçiyor. Biraz ters bir yönde kullanılıyor. Japonya'nın havalı şık bir görünümü kullanılabilmektedir. Tokyo'nun güzelliklerinden bahsetmek gerekirse çok güzel bir ışıltısı. Arkadaşlar çok fazla mesela bir mahallede yürüyorsunuz, bir şey canınız içecek falan çekti. Hemen böyle kısa para yardımıyla ya da barkod kullanımı alabileceğiniz şık kullanan bir marketler kullanılmaktadır. Robotlar tam bir Japon usulüdür. En çok robot üreten ülke Japonya'dır hatta. Gördüğünüz arkadaşlar çok güzel bir şirket tarafından Henn na Hotel sadece robotların çalışabildiği bir otelde kullanılabilmektedir. Şimdi arkadaşlar kapsül otelden bahsetmek gerekir. Kapsül de çok rahat, fasulye yataklı olan, böyle insanların çok çalıştıkları için giremedikleri bir yer olan kullanılabilmektedir. Böyle dış görünümleri kullanabilmektedir. Böyle katlı katlı. Ama daha çok gece çalışan insanlar kullanabilmektedir. Havlular, böyle için diş fırçası, terlikler falan bulunuyor dolabınızda. Hatta dolap kendi kendine ütü yapıyor. Dışarıdan böyle bir görünüm. Hatta gelen insanlar çok memnun kalıyorlar. Ortak duş alanları var.